Herkese merhaba arkadaşlar. Çok enerjik bir şekilde girdiğim bu videoya Tulpar'ın seyir defterine hoş geldiniz diyerek yumuşatıyorum. Şimdi bu videoda ne göreceksiniz? Kendi motoruma artçı olduğumu ve inanılmaz şoklar içerisinde arkada kömüş gibi oturduğumu göreceksiniz. Korktum, endişelendim. Kontrolüm altında olmayan her şeye karşıyım. Şahit olacaksınız buna. Tamamıyla haberiniz olsun. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Hoşça kalın. Evet, her şeyimizi aldık mı aldık. Biniyorum. Bismillah. Evet, sağımızı. Ben rahatım, tamam. Vay arkadaş ya. Yavaş lan yavaş ananı. Anacığım. Oğlum ben sürmeyince korkuyorum bak, haberin olsun. Şu an çok kötü hissediyorum. Korkuyorum. Tulpar'ın hazin sonu. Haberlerde çıkacağız. Tulpar'ın hazin, son, hazin sonu diye. Ha yavrum. Oğlum ben sürerken bu kadar geri atmıyor bu ya. Gidon tuttuğum için mi acaba? Çekim yapıyorum. Gazı yavaş ver. Yani çekim iyi olmazsa. Oğlum çekim yapıyorum diye basma ha sakın. <laughs> Ay. Arkadaşlar. Dün ya abi. La oğlum yavaş. <laughs> Vallahi küfür edeceğim ha. Kendi motorunda içimden geçiliyor ya resmen. Allah <laughs> ya oğlum. <laughs> Ya arkadaş ya. Evet arkadaşlar, şimdi ilk hissiyatımı söylüyorum size. Sıkışık oturuyorum çünkü ben bir şişkoyum. <laughs> Resmen şu an şişko hissediyorum kendimi. Ama rahat. Kendim sürmediğim için çok stresli hissediyorum ya kendimi. İnanılmaz böyle saçma geliyor yani. Beşiktaş fırını. Buralar ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Korkutma beni. Merhabalar. İsminiz? İlyas Bey.
Giderin ha, çaların ha. Inazuma değil mi abi bu? Güzel güzel. Beğendim. Anne. O dokuz bin dört yüz altmış altı daha. Kameraya söyle, Schuberth iyi marka. Ya ben kötü marka kullanır mıyım? Ha İlyas abi?
Senin tek adresi sen.
Kalitenin tek adresi Tulpar. <laughs> Ya şunun prim, pimini kırdım, bir buçuk bin liraydı ya benim kaskım.
Schuberth'te mi?
Schuberth'te aynen. on dört bin lira vardır. Schuberth'in kaskına doğru.
Vardır abi, ben araya aldım işte.
Araya aldım. Hmm. Ben de şu interkomu açayım ya. Müzik dinle, müzik dinliyorum ya. Aha çalmaya başladı hemen. Oğlum bir sürü bildirimim var ya benim. Saat sekiz. Gideyim de yemek yiyeyim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Baba görüşürüz, Allah'a emanet.
Vay. Tulpar. Abi kendim sürmeyince mala bağladım ya. Malavadi Köprüsü'nde ilerledim gerçekten böyle. İnsanın kendi sürmeyince kötü hissediyor ya. Korkuttu beni. Hakimiyet sıfır. Ben hayret ediyorum lan. Benim arkama binen falan da Allah'tan yok yani. Olsa nasıl rahat edecek lan? Ne kadar yavaş kullansan da olmuyor demek ki. Evet. Seviliyorsun. Ulan aynısını sürüyordu çocuk bak. Ben de demek ki aynı kullanıyormuşum. Canlarım sakin. Evet bugün konuşamadım ya gelirken. Geç reis. Ya oğlum elli altıya çevirdin ortalığı. yirmi altı plakalı araç. Şimdi şöyle bir Nata Vega'ya gideyim ya. O taraflara gideyim, bir şeyler yiyeyim içeyim. Ankara'nın havası güzel olduğunda çok böyle mutlu oluyorum ya. Geziyoruz ya. Ya. Şimdi deprem tabii ki gündem olduğu için şu sıralar resmen derenin yatağına yirmi katlı bina yapmışlar. Belediye, Mamak Belediyesi bu konuda burası herhalde ya. İkinci sağ dedi. Bura galiba. Geçebilir miyim? Evet. Bir de şuradan geçerim.
Oğlum bu nasıl bir trafik lan? Allah'tan yan çantalarım yok. Şu kaskımı bir açayım. Ben araya bir yere girersem sıkışırım kesin. Şimdi o sağ tarafta araba vardır. Evet, dediğim gibi böyle yollarda hep araba oluyor. Kendimi sola atıp ilerleyeceğim. Şimdi Mamak'ta şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu Mamak sert bir yer. Kayalık bir yer aslında. Ama bazı dereler söz konusu Mamak'tan geçen. O derelerin kenarlarına, yataklarına yirmi katlı, on beş katlı bina yapamazsınız. Yapmamalısınız. Müziğimin duyulduğunu zannederek kapatacağım. Yani yapamazsın ya. Buraya yirmi kat, on beş kat bina yapmaman lazım. Aga sen nasıl bir şeysin yani. Şimdi ben sola gireceğim ya. Sen müsaade et bana, ben bir sola gireyim reis. Böyle olmayacak çünkü. Sizle uğraşamayacağım. Genelde de otobüsün oralardan yayalar gelir, yayalar geçer. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Beğeniniz ve dostlarınızla paylaşınız bu kanalı. Çünkü paylaştıkça güzelleşir, biliyorsunuz. Ben yanlış yere doğru gittiğimi düşünüyorum ama hadi hayırlısı. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Yani sen ne yapıyorsun, o ne yapıyor? Ben kesin yanlış yoldayım. Sola gireceğim. Soldan Natavega'ya çıkacağım galiba. Mamak'ta dolaşıyorum. Neyse, videoyu kapattım. Dikkat edin kendinize. Herkese iyi akşamlar. Keyifli ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.